Evet arkadaşlar, yine her zaman olduğu gibi yine merhaba. Bugün pazar. Dolayısıyla pazar günleri Türkiye'de biliyorsunuz ticaretin durduğu bir gün. Dolayısıyla herkes bir dinlenme modunda. Yarın pazartesi, yeni bir haftanın başlangıcı. Herkeste vardır bir pazartesi sendromu. Yani pazartesi burukluğu daha doğrusu. Anladığım kadarıyla elbette ki bugün toplumlar dinlenerek değil de bence çalışarak hak ettikleri yere geldi. Ama şu da var. Yani e, Ulu Önder Atatürk'ün bir sözü var. Diyor ki Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli kültürdür. Şimdi aslına bakarsanız tatil yapmak da bir kültür hadisesidir. Ee, insanımız kolay kolay tatil yapmayı en son plana bırakır. Eğer imkanlar el veriyorsa yapmak durumundadır ama aması var. Yani bir sene çalışan bir insanın bence yirmi gün veya otuz gün bir tatil hakkıdır. Zaten onun için de e, hukuki olarak e, e, bildiğim kadarıyla iş kanununda bir e, senelik bir e, tatil süresi vardır. Yani bunlar sosyal haklar kısmına giriyor. Dolayısıyla e, birçok toplumumuzdaki çalışan insanların e, o tatili de paraya çevirme e, istediklerini ben biraz müşahede ediyorum, biraz gözlemliyorum. Ama e, gerçekten çalışan insanın hakkıdır diye düşünüyorum ben tatili. Yani o da bir kültür hadisesidir. Olmalı. Yani insanlar e, daha verimli çalışabilmeleri için öncelikle burada bir dinlenmek gerekiyor. Burada olması lazım. Eğer bura karışıksa, yani tatile de gitmiş olsa insan tabiatıyla bir aklı başka yerlerde olup zihin yönünden de dinlenemediği toplumumuzda görülüyor. Yani Dolayısıyla e, tatil yapan bir insan, dinlenen bir insanın ben iyice iyi, e, en iyi şekilde çalışabileceğini düşünüyorum. İnsanlar o zaman daha verimli olur diye düşünüyorum. Bu benim düşüncem arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.